Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir pazar günü diliyorum. Bugün Anneler Günü, bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Özellikle de tam dokuz yüz doksan sekiz haftadır Galatasaray Meydanı'nda gözaltında kaybolmuş çocuklarından bir haber alma umuduyla oturan cumartesi annelerinin Anneler Günü kutlu olsun. Yine aynı şekilde Kürdistan'daki kirli savaşta çocuklarını kaybeden Kürt barış annelerinin Anneler Günü kutlu olsun. Ve bir de uzunca bir süredir Türkiye'de adalet nöbeti tutan, son birkaç aydır da bu nöbetini Ankara'ya Adalet Bakanlığı'nın önüne taşıyan, çocukları gözlerinin önünde katledilen Emine Şenyaşar'ın da Anneler Günü kutlu olsun. Anneler açısından zor bir gün, evlatlarını kaybetmiş, evlatlarından haber alamamış, evlatlarının katillerinden hesap soramamış anneler açısından buruk bir gün, acıların daha da katmerleştiği bir gün. Ne yazık ki savaşların ve yıkımların yol açtığı böylesi sonuçların faturasını anneler herkeslerden çok fazla ödüyor ve annelerin yüreği herkesten çok daha fazla yanıyor. Ne yazık ki uzunca bir süredir sadece Kürdistan'da değil, dünyanın birçok ülkesinde annelerin yürekleri yangın yerine dönmüş durumda. Maalesef. Bugün gündeminize tatsız bir konuyu getireceğim. Aslında tatsız olduğu kadar da Kürtlerin geleceği açısından tehlikeli bir konu. Aslında siz bu konuyu da yakından biliyorsunuz. Kürt kamuoyu bu konuda duyarlı biliyorum. Çünkü haberlerin de bu konuyla ilgili haberlerin de ardı arkası kesilmiyor. Gün geçmiyor ki medyada böyle bir haber yeri almasın. Manş Denizi'nde Kubanlı göçmenler boğuldular. Güney Kürdistanlı göçmenler Belarus'ta dondular. Kürt göçmenler Avrupa'da, Balkanlarda kayboldular. Kürt göçmenler şöyle oldu, böyle oldu, Akdeniz'de boğuldular gibi belli aralıklarla aslında birçok haber çıkıyor medyada. E, rakamların peşine düşmüşüm aslında uzunca bir süredir bir takım istatistiki bilgiler de olsun bununla ilgili bir video yapıyor, yapayım istiyordum. Avrupa Sığınma Ajansı'nın iki bin yirmi üç yılı verilerini buldum. Sonuçta her yılın sonunda bu tür veriler yayınlanıyor ama bu sene bir parça geç yayınlandı. Yine de önemli bilgiler var orada. Bir de Alman Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'nin yayınladığı son dört aya ilişkin istatistiki bilgiler var. Kürtler Avrupa'ya geliyorlar. Avrupa'da ağırlıklı olarak Almanya'ya geliyorlar ama İngiltere'ye de gidenler var. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine dağılan Kürtler var. Sadece Avrupa'ya değil, son zamanlarda Amerika'ya giden Kürtler de var. Meksika üzerinden. Çünkü Meksika Türk vatandaşlarından vize almıyor. Aynı şekilde Kanada'ya giden Kürtler de var. Ne yazık ki onlarla ilgili elimizde yeterince veri yok. Ancak şunu biliyoruz, Kürdistan boşalıyor. Kürdistan'dan yoğun bir göç var. Kürdistan'ın dört parçasından Kürtler bir biçimde organize bir şekilde göçe zorlanıyor.
Özellikle de genç nüfus bir takım çetelerin, bir takım suç örgütlerinin, bir takım organizasyonların ki bunların da bir takım devletlerle bağlantılı olarak çalıştıkları da çok anlaşılıyor. Yani bir bilinçli bir politika var. Kürtler Rojava'dan, Güney Kürdistan'dan, Rojhilat'tan, Kuzey Kürdistan'dan göçe zorlanıyorlar. Bazı yerlerde çok uzunca bir süredir bilgiler geliyor, şikayetler de geliyor aslında. Genç nüfusun kalmadığı artık köyler var, kasabalar var. Eskiden köylerden kasabalara, kasabalardan şehirlere göç yaşanıyordu. Şimdi şehirler arası değil artık ülkeler arası, hatta kıtalar arası bir göç var ve Kürtler yoğun bir şekilde göç ediyorlar. Son yıllarda bu göç çok arttı. İşin ilginç yanı, bir de daha doğrusu üzücü yanı, gittikleri yerlerde de hayal kırıklıklarıyla karşılaşıyorlar. Ciddi sıkıntılarla yüz yüze geliyorlar. İntihar eden Kürtler oluyor, geri dönmek zorunda kalan Kürtler oluyor ya da burada bir biçimde suç örgütlerinin, mafyanın eline düşen Kürtler oluyor. Sıkıntılar yaşayan, psikolojik sıkıntılar yaşayanlar oluyor. Dediğim gibi yollarda hayatını kaybedenler oluyor. Böyle hayatlarını tehlikeye atarak umut yolculuğuna çıkıyorlar. Ancak çok azı bunları başarıyor. Başaranlar da hayal kırıklığı yaşıyorlar. Böyle acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Avrupa Sığınma Ajansı'nın verdiği istatistiki bilgilere göre iki bin yirmi üç yılında Avrupa'ya bir milyon elli yedi bin insan iltica etmiş. bir milyon elli yedi bin kişinin üç yüz otuz beş bini Almanya'ya iltica etmiş. Almanya'ya iltica eden üç yüz otuz beş binin içerisinde yüz dört bin Suriyeli ilticacı var. yetmiş bir bin de Türkiye'den ilticacı var. Irak'tan, e, İran'dan, Afganistan'dan da ağırlıklı olarak göçmenler var. Almanya'ya gelenler Türkiye vatandaşları, Irak vatandaşları, Suriye vatandaşları, İran vatandaşları, bir de Afganistan vatandaşları. Afganistan dışındaki Türkiye, İran, Irak, Suriye vatandaşlarının da büyük çoğunluğunun Kürt olduğu anlaşılıyor. üç yüz otuz dört bin geçen yıl Almanya'ya iltica etmiş insanların arasında dediğim gibi yüz dört bin Suriyeli vatandaşı var ve bu Suriyelilerin altmış bir bini Rojavalı, Kürt. Bazıları da Rojavalılar adına iltica ediyorlar şu bu ama ağırlıklı olarak Rojavalılar. Güney Kürdistan Kürtleri var on yedi bine yakın. Güney Kürdistan Kürtleri Uzunca bir süredir göç yollarındalar. Aslında onlar da e, özgürlüklerini elde ettikten bu yana, kısmen de bir istikrar sağladığından bu yana e, göçten bir türlü vazgeçmediler. O da ayrı bir tartışma konusu. Onların da nedenlerini belki bir konuşmak gerekecek ama Rojava'da bir savaş var, olağanüstü bir durum var. İşgal altındaki Efrin'den kaçanlar var, Şehba'dan kaçanlar var, Giresipi'den, Serikaniye'den kaçanlar var. Bir de tabii ki Kamışlı'dan, Haseki'den, Kobani'den de kaçanlar var. Savaş hali ve oradaki sıkıntı hali insanları gelecek kaygısıyla hareket etmeye zorluyor. Tabii bu tek tek insanları suçlamak çok zor. Onları suçlamak anlamında söylemiyorum ama yani ülkeleri, yaşadıkları ülkeler bir cehenneme çevriliyor. Her taraftan saldırı var, her taraftan sıkıntı var, ekonomik çöküş var, bir türlü problem var ve bu problemler aşılamadığı için insanlar ülkelerini, evlerini, köylerini terk edip göç yollarına düşüyorlar ve bunların bir kısmı yollarda ne yazık ki telef oluyor, hayatlarını kaybediyorlar. Bir kısmı da ulaştıkları yerlerde sıkıntılar yaşıyorlar ve bu sıkıntılar <clears throat> onlarda ciddi travmalar da yaratıyor. Almanya'nın verdiği bilgilere göre bu sene sadece iki bin yirmi dört yılında, yani Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayında, bu dört ayda tam on sekiz bin beş yüz dört Kürt iltica etmiş. Bunun dokuz bini Kuzey Kürdistanlı, beş bini Rojavalı, diğer beş bine yakını da e, Güney Kürdistanlı ve e, Rojhilatlı. dört ayda on dokuz bin Kürt iltica etmiş. Geçen sene altmış bin Kürt iltica etmiş. Bir de yani gelmiş ama henüz iltica etmemiş olan insanlar var. Siyasi nedenlerden gelenleri anlamak da bir yerde mümkün. Milletvekilleri var, belediye başkanları var, e, siyasetçiler var, sivil toplum temsilcileri, gazeteciler, akademisyenler var. Onlara da eskisi gibi, yani bir otuz yıl önce bizim geldiğimiz dönemlerde olduğu gibi bir e, itibar da verilmiyor, bir e, saygı da gösterilmiyor aslında. Mesela üç dört kişilik odalarda çok ağır koşullarda, kamplarda yaşayan Kürt milletvekilleri olduğunu biliyorum. Kürt siyasetçileri olduğunu biliyorum. İltica sorunları çözülmemiş bir sürü Kürt akademisyen, sanatçı, aydın olduğunu da biliyorum. Onların da çok ağır koşullarda yaşam mücadelesi verdiklerinin de farkındayım. Çünkü zaten burada onlarla ilgili herhangi bir kurumsal destek de yok. Yani Kürtlerin kendi ülkelerinde bir toplumsallık, bir toplumsal sistem inşa etme sıkıntıları burada da kurumlaşamama şeklinde devam ediyor. Yani ülkede bir savaşa rağmen bir toplumsallaşma, bir yeniden inşa, bir toplumsal inşa hayata geçirilemediği için E, belki insanların oradaki gelecek kaygıları biraz daha artıyor olabilir ve biraz da tabii ki teşvik nedeniyle, biraz da hayat şartlarının ağırlaşmış olması nedeniyle insanlar göç ediyorlar. Ama geldikleri yerde de onları burada karşılayabilecek herhangi bir kurumsal birikim yok. İnsanlar kendi arkadaş çevreleri ya da işte dernekler üzerinden ya da bulabildikleri bir takım ilişkiler üzerinden burada hayata tutunmaya çalışıyorlar. Geçen sene üç tane Kürt intihar etti Almanya'da. Bir tanesinin cesedi bile günlerce koktu. Yani bazı insanların haberi bile olmamıştı. Cesedi bile tesadüfen bulundu. Böyle ağır dramlar var. Kamplarda ben geçen sene bir yakınımla ilgili de iltica meselesiyle ilgilenmiştim. Yakından da gözlemiştim. Kamplarda çok ağır sıkıntılar yaşanıyor. Kamplar aslında neredeyse toplama kampları derecesine ilgilendi. Almanya, Avrupa ülkeleri artık göçmen istemiyorlar. Artık ilticacı istemiyorlar. Onlar da bir takım önlemler arıyorlar. Çünkü kendi ülkelerindeki siyasi dengeleri de etkileyecek boyuta geldi. Yabancı düşmanlığı artıyor, sağ yükseliyor, aşırı sağ yükseliyor. Bunlar da hem Almanya'nın hem Avrupa'nın siyasi geleceğini de tehdit ediyor. Böyle çok boyutlu sorunları olan bir mesele ama esas olarak üzerinde durmak istediğim konu şu. Kürdistan boşalıyor. Kürtleri bilinçli bir şekilde göçe zorluyorlar. Bunun için teşkilatlar kurulmuş, bunun için bir takım organizasyonlar yapılmış. Mesela İsviçre'de bir kurum, Türkiye'li bir kurum, Kürtlere sahte belge düzenliyor iltica etmeleri için. Yani Kürtleri oradan getirenler de o çeteler, diyelim o suç örgütleri. Ama onlara burada işte iltica etmeleri için ya da kalabilmeleri için imkan sağlayanlar da onlar. Sahte belge yapıyorlar, sahte tutuklama kararı tanzim ediyorlar, sahte arama raporları çıkarıyorlar. Sonra bunlar, Kürtler gidiyorlar, bunlarla iltica ediyorlar. Daha sonra da bunların sahte olduğu da ortaya çıkıyor. Ondan sonra Kürtlere dönük olarak güven de, Kürt siyasetinin, Kürt, Kürtlerin siyasi taleplerine olan güven de bir parça azalıyor. Bu da tabii ki bir bilinçli politika. Yani her açıdan Kürtleri Kürdistan'dan çıkarmaya, göç yollarına sokmaya ve orada harcamaya dönük bir politika var. E, ilginçtir, e, bu araştırmalarda karşıma çıktı. Avrupa'nın e, kırmızı bültenle aradığı, yana yakıla aradığı bir insan kaçakçısı Kürt. Ve bu Kürt'ün Marmaris'te villası var. Türkiye ile iyi ilişkileri var ve bu Kürt Süleymaniye merkezli olarak ağırlıklı olarak çalışıyor. Rojavalı Kürtleri, Kuzey Kürtlerini, Rojhelatlı Kürtleri, Güney Kürtlerini ekipleri aracılığıyla göç yollarına sevk ediyor. Avrupa'ya gönderiyor ve bu adam hakkında, adı Barzan Kemal Macit, bu adam hakkında sadece Belçika'nın çıkardığı tam yüz yirmi bir yakalama kararı var.
Kürtlerin de zaten derneklerinin, siyasi örgütlerinin, organizasyonlarının, siyasi çevrelerinin etrafında sürekli e, bu tür şebekeler var. E, çıkmak istiyor musun? Çıkmak e, isteyen ya da çıkmak zorunda kalan birileri var mı diye sürekli nabız yoklarlar. Ondan sonra hem paralarını alırlar hem getirir bir yerde ortada bırakırlar ya da getirir bir yerlere teslim ederler. Görebildiğim kadarıyla çok yoğun bir göç Almanya'ya var. Türkiye ile yapılan anlaşmalara, Yunanistan'la, Bulgaristan'da yapılan anlaşmalara Avrupa Göç Ajansı, Sığınma Ajansı aynı şekilde bir de örgüt kurdu bununla ilgili Frontex bütün sınır hatlarını Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki, yani Yunanistan, Bulgaristan arasındaki sınır hatlarını önemli ölçüde tahkim ettiler. Yunanistan'da zaten bu göç yüzünden önemli sıkıntılar yaşadı ve tedbirleri çok ağırlaştırdı. Yunanistan, İtalya, Bulgaristan, Macaristan buralar geçiş güzergahları ve tutuldu. Ancak yine de mesela Avrupa, Arnavutluk Türk vatandaşlarına e, vize uygulamıyor. Arnavutluk üzerinden gelenler ya Yunanistan üzeri ya Sırbistan ya İtalya üzeri bir biçimde göçmeye çalışıyorlar. Yine aynı şekilde Meksika, Belarus gibi ülkelere yoğun bir göç var. Dediğim gibi Meksika'ya gidenler genelde Amerika'ya gitmek için orada geçiyorlar. Meksika'da Türk vatandaşlarından vize almıyor. Geçen sene elli bine yakın Türk vatandaşı Meksika üzerinden Amerika'ya geçmiş. Bunların da aslında sekiz bine yakınının Kürt olduğu söyleniyor. Amerika'ya gidenler bir parça durumları daha iyi olan Kürtler denilebilir. Fakat ağırlıklı olarak Kürdistan'dan Avrupa'ya bir kayış var. Burada e, Kürt nüfusu da giderek artıyor. Ancak gelenlerin bir kısmı zaten tespit edilemediği için, ilişki içerisinde olunamadığı için, bunlarla ilgili bir kurum olmadığı için nerede ne yapıyor onları da çok bilen yok. E, Kürtler bu coğrafyada önemli ölçüde de yeterli bir e, ulusal kurum yaratamadıkları için çağdaş manada e, önemli ölçüde de entegre oldular, asimile oldular. E, yeni kuşaklar e, bir parça ilk başlardaki Kürt organizasyonlarından, Kürt örgütlerinden, Kürt derneklerinden uzaklaşmaya başladılar. iki milyon üzerinde Kürt yaşıyor e, Avrupa'da. Ancak bunların aktiviteleri, sportif, kültürel, siyasal, ekonomik aktiviteleri yaşadıkları toplumlarla ilgili. Ee, yine çoğu ana dilinden uzak, çoğu Kürdistan'ı bir e, duygusal bir motif olarak belki hatırlıyordur babasının, dedesinin, e, amcasının ya da dayısının siyasi mücadelesi nedeniyle, ama yeni kuşaklarda, Oyru Kürtler dediğimiz yeni kuşaklarda farklı bir mecrada, farklı bir gelecek peşinde koşuyorlar. Dolayısıyla bir E, teşekkül etmiş e, ve hakkı verilmiş bir Kürt diasporasından da söz edilemiyoruz. Bu da aslında Kürtler açısından ciddi sıkıntılar üretiyor. Kürtlerin geleceği açısından ciddi sorunlara e, işaret ediyor. Hiçbir yere ait olmayanlar tutunabildikleri bir yerlerde kaybolma tehlikesiyle yüz yüze kalıyorlar. Kürtler açısından biraz böyle bir sonuç yaşanıyor. Demek istediğim şu, e, bir Kürt, Kürt göçü var. Dört parça Kürdistan'dan organize edilen bu göçün arkasında Türkiye, İran gibi devletler var. Onların istihbarat örgütleri, onlarla bağlı çalışan şebekeler var. Kürtler ülkelerinden göçertiliyor ve Kürtler geldikleri yerlerde de hayal kırıklığıyla yüzleşiyorlar. Ciddi sıkıntılar, sorunlar yaşıyorlar. Bununla ilgili aslında tabii bizim imkanlarımız yok ama e, Kürt medyasının, ana akım medyanın, Güney Kürdistan medyasının, Rojava medyasının, Kuzey Kürdistan medyasının sürekli yayınlar yapması lazım ve buradaki karşı karşıya kaldıkları, geldikleri zaman nelerle yüzleşeceği meselesini bütün boyutlarıyla onlara göstermek gerekiyor. E, yalancı bir cennete dönüştü artık Avrupa. Avrupa'da bir kurtuluş da kalmadı. İnsanlar e, böyle bir umutla geliyorlar. Eski Avrupa'da yok. Dolayısıyla onlara ülkelerinde ne olursa olsun kalmaları konusunda, ısrar etmeleri konusunda bir yeni bakış açısı, bir de gelecek umudu vermek gerekiyor. Bu kaçışın e, dediğim gibi organizedir, baskılar var, savaş var, şu var, bu var, bir sürü etkisi var. Ancak insanlardaki gelecek umudunun zayıflamasının da bunda çok büyük etkisi var. Bu insanlara yeni bir gelecek umudunun verilmesi lazım. Güney Kürdistan'da da, Rojhilat'ta da, Rojava'da da, Kuzey Kürdistan'da da. Yoksa böyle bir gidişat Kürdistan'ın demografik yapısını alt üst edebilir ki bunun da işaretleri var. Rojava'da Kürtler giderek azınlığa düşüyorlar. Kürt nüfus dengesi Arap nüfus dengesi açısından azalmaya başladı. Rojava'da yüzde kırk civarında artık Kürt, yüzde altmış civarında Arap yaşıyor. Yine Güney Kürdistan'da Erbil başta olmak üzere yoğun bir Araplaştırma siyaseti izleniyor. Arapların etkisi, sayısı ve oralardaki aktiviteleri giderek artıyor. Kuzey Kürdistan'a yine Ahıska Türkleri ve Afganlar yerleştiriliyor. Rojhilat'tan doğru düzgün haber alamıyoruz. Yani Kürdistan'ın demografik yapısı değiştiriliyor ve zaten Afrin, Girê Spî, Serêkanî, Kerkük oralarda bu etnik temizlik de e, yapıldı. dört bin yıllık Kürdistan'ın önümüzdeki yüz yıl içerisinde demografisinin ne olacağını görmek istiyorsak bugüne bir bakmamız lazım. Kürtler Kürdistan'da azınlığa düşebilirler. Bu göç bir parçada öyle bir stratejinin sonucu olarak gündeme geliyor. Bunları bir kenara atmayalım lütfen. Özellikle sorumlu olanlar bunların üzerinde düşünmeli ve bunlara uygun alternatif çözümler, engelleyici çözümler üretmelidirler.
Kürdistan'ın sadece demografik yapısı değil, aslında ekolojik yapısı da tahrip ediliyor. Geçenlerde Diyarbakır'da Ekoloji Kongresi vardı. seksen ekoloji ile ilgili kurum ve şahsiyet temsil, şahsiyet katılmıştı. Kurum temsilcileri ve şahsiyetler. Bugün de Erbil'de, Güney Kürdistan'da iklim konferansı yapıldı. Hem Diyarbakır'daki toplantı hem Erbil'deki toplantı önemliydi. Kürdistan'da da ciddi bir su sıkıntısı ve ciddi bir kuraklık tehlikesi var. Özellikle Güney Kürdistan'da. Tabii Kürdistan su kaynakları açısından çok zengin bir ülke. Su kaynakları ve tarım arazileri açısından Kürdistan bölgenin en zengin ülkelerinden biri. Ancak suları da işgal altında. İranlılar bir yandan barajlar yapıyorlar. Kürdistan'da akan suları, Rojhelat'ta, Doğu Kürdistan'da akan suların önünü kesiyorlar. Türkiye bir yandan barajlar yapıyor. Kuzey Kürdistan'dan akan suların önünü kesiyor. İşte Dicle ve Fırat'tan artık Güney Kürdistan'a doğru düzgün su da gitmiyor. Kuraklığa yol açıyor. Bugün Irak'ın Cumhurbaşkanı söyledi. Komşu ülkeler dedi, yeterince su vermedikleri için Irak'ta Kürdistan bölgesinde kuraklık tehlikesi yaşanıyor dedi. Komşu, komşu ülkelerden kastı İran ve Türkiye'ydi. İsim vermedi ama onlar anlaşılıyor. Bu su yollarını da tutan Türkiye ve İran'dır. Kuzey Kürdistan'da da aynı şekilde ekolojik yapıda da ciddi tahribatlar var. Hakkari'de işte maden arama araştı, arama çalışmaları yapılıyor. Oradaki madenler oradaki doğayı tahrip ediyor. Kürdistan'ın birçok yerinde HES'ler kuruldu. Birçok şekilde oradaki doğa da tahrip ediliyor. Yani Kürdistan'ın nüfusuyla doğası eş zamanlı olarak tahrip ediliyor. Böyle bir düşmanlıkla, böyle bir nefretle karşı karşıya Kürdistan. Ama işte e, bununla mücadele etmesi gereken dinamikler bir parça herhalde e, ya fırsatını bulmuyorlar, ya ciddiye almıyorlar, ya da böyle bir öngörüye sahip değiller. Dolayısıyla önümüzdeki on yıllar açısından Kürdistan'ın e, demografik yapısı kadar doğal yapısı da e, ciddi tehlikelerle yüz yüze kalacak gibi görünüyor. Daha ayrıntılı bunlarla ilgili konuşabiliriz ama bunları önümüzdeki günlerde yeniden belki ele alabiliriz. E, Rojava'dan bir haber var. Rojava'da seçimler otuz Mayıs'ta yapılacaktı. Belediye seçimleri, yerel seçimler. Rojava Halklar Meclisi, Demokratik Halklar Meclisi yeni bir karar aldı. Seçimleri on bir Haziran'a erteledi. Gerekçe olarak da hazırlıkların yetişmediğini söyledi. Şeffaf, katılımcı, daha güçlü bir seçim için, adil bir seçim için hazır zamana ihtiyaç var. O yüzden hazırlıklar tamamlanmadı. on bir Haziran'da yapılacak seçim dedi. Yine Demokratik Halklar Meclisi daha önce almış olduğu idari bölgelerle ilgili kararda da bir takım düzeltmelere gitti. Öyle anlaşıldığı kadarıyla bir takım itirazlar da yükseldi. Bu arada Arap aşiretlerle, onların liderleriyle Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani de bir toplantı yaptı. Birlikte çalışma, birlikte hareket etme konusunda yeni bir irade beyan ettiler. Fakat saldırılar da sürüyor. Hem İranlılardan hem rejim güçlerinden hem IŞİD'den S D G'ye, S D G bölgelerine dönük saldırılar da devam ediyor. Yani Rojava'daki bu kritik süreç sürüyor. Seçimler on bir Haziran'da yapılacak. N S K'nin seçimlere katılıp katılmayacağı merak ediliyordu. N S K bu konuda birkaç toplantı yapmıştı. N S K'lerin yaptığı açıklamaya bakacak olursak N S K Rojava'daki seçimlere katılmıyor. Öyle bir e, açıklama geldi N S K temsilcilerinden. Güney medyasına bu açıklamayı yaptılar. Geçen hafta sizinle paylaşmıştım. Onlar bir toplantı yapmışlardı Güney Kürdistan'da. Seçimlere katılmıyorlar. E, e, Kürdistan Parlamentosu seçimleriyle ilgili de gelişmeler var. E, Neçirvan Barzani, Kürdistan Bölgesel Hükümet, e, Yönetimi'nin başkanı Neçirvan Barzani bugün açıkladı. Yakında yeni bir tarih ilan edeceğiz dedi. Erbil'deki iklim konferansında konuşurken söyledi. Neçirvan Barzani'nin e, aklındaki tarihin Ekim iki bin yirmi beş olduğunu söyleyenler var. En erken Ekim iki bin yirmi dörtte olacağını ifade edenler var. Bilmiyoruz ama yakında Neçirvan Barzani bu tarihi açıklayacak. Yine kendi itirazları da sürüyor. Ancak Irak Yüksek Seçim Kurulu sonuçta Kürdistan'daki seçim çalışmalarını askıya aldığı için zamanında bu seçimlerin yapılmayacağı anlaşılıyor. Bir kez daha ertelendi ama ne zaman yapılacağını yakında Neçirvan Barzani açıklayacak. Fakat bugün ilginç bir açıklama Irak Maliye Bakanı'ndan geldi. Irak Maliye Bakanı dedi ki biz Nisan maaşlarını göndermedik. Kürdistan'a e, Nisan ayı maaşlarını ödemedik, ödemeyeceğiz. Çünkü dedi Irak Maliye Bakanı Tanaf Sami, e, kadın bir siyasetçi, Irak'ın Maliye Bakanı dedi ki petrol gelirleri ve petrol dışındaki gelirleri henüz bize ödemediler. Bir dinar bile bize ödemedi Kürdistan bölgesi. Dolayısıyla biz de maaş göndermiyoruz. Aynı şekilde dedi ki biz onlarla anlaştık. Maaşları devlet bankalarına yatıracağız. Onlar bize özel banka öneriyorlar. Biz özel bankalara maaş yatırmıyoruz. Yani Nisan maaşları çözülmedi, maaşları gitmedi. Ee, geçenlerde Neçirvan Barzani'nin Bağdat'ta temasları vardı. Bu temaslardan seçimlerin ertelenmesi sonucu çıkmıştı ama maaşların verileceği ve petrol gelirlerinin de Irak'a gönderileceği şeklinde bir anlaşmadan söz edilmişti. İki taraf da bunları açıklamıştı. Ama bugün Irak'ın Maliye Bakanı çıktı. Dedi ki maaşları göndermedik, göndermeyi de düşünmüyoruz. Gelirler henüz bize ulaşmadı. Bir de bankalar meselesi dedi. Yani anlaşıldığı kadarıyla Erbil ile Bağdat arasındaki sorunlar da inişli çıkışlı olarak devam edecek. Kalıcı bir çözüm ne yazık ki kısa vadede mümkün görünmüyor. Yine Y N K ve K D P arasındaki sorunlar da devam ediyor. Y N K'nin bugünkü açıklamasında yine seçimlerin ertelenmesine tepkiler vardı. Bafel Talabani de Amerika'da görüşmeler yapılmış, yapmıştı. Bafel Talabani döndü mü dönmedi mi o konuda bugün bir e, habere rastlamadım. Ancak Bafel Talabani'nin görüşmelerinde daha öncesinde paylaştığım gibi Kürdistan'ın gaz kaynakları, doğal gaz kaynakları meselesi öne çıkıyor. Bafel Talabani petrol K D P'ye, gaz Y N K'ye diyebileceğimiz anlamda bir yeni paylaşım talep ediyor. Çemçemal'daki gaz kaynaklarının Erbil üzerinden pazarlanmasına, satılmasına karşı çıkıyor. Bu konuda Süleymaniye yetkilidir diyor. Süleymaniye'nin gazıdır, Süleymaniye'nin doğal kaynaklarıdır diyor. Bu da tabii ki askeri, siyasi bölünmeye bir ekonomik bölünmenin de eşlik edeceğini gösteriyor. Bu da tabii e, bakalım Erbil ile Süleymaniye arasındaki ilişkileri nasıl bir sürece doğru evriltecek. E, Bafel Talabani'nin Amerikan temaslarında yine kendinin İran'la ilişkilerinin de öne çıktığı anlaşılıyor. Bafel Talabani'nin açıklamalarından bunu anlıyoruz. Amerikalıların bu konuda eleştirileri, tepkileri de vardı. Bafel Talabani şöyle diyor: benim İran'la altı yüz kilometre sınırım var. altı tane sınır kapım var. Onlarla ekonomik ilişkilerim var. Benim İran'la ilişkilerimin iyi olması normal, doğal diyor. Aynı şekilde Amerika'yla da iyi ilişkiler e, yürütmeye çalışıyoruz e, diyor açıklamasında. Türkiye ile de herhangi bir sınır kapısının, bir ilişkisinin olmadığını söylüyor. Yani anladığım kadarıyla e, Bafel Talabani Süleymaniye merkezli e, yeni bir e, statünün peşinde koşuyor. Bakalım Amerika ile yaptığı görüşmelerden bu konuda cesaret verici ya da destekleyici bir e, söz aldı mı, almadı mı? Aksine e, benim görebildiğim kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri bir parça daha Kürtlerle ilgili bu birlikte hareket etme sürecini zorlayıp sonradan sırtını dönebilir. Benim izlenimim bu. Umarım bu izlenimde ben yanılacağım. Çünkü Amerika bırakmak istemiyor. Rojava'yı da, Güney Kürdistan'ı da, Kürtleri de kendi kaderlerine terk etmek istemiyor. Ama Kürtler arasındaki sorunların her geçen gün azalacağı yerde arttığına da tanık oluyor ve bu sorunların biri çözülmeden bir başkası gündeme geliyor. Yani kimsenin güç yetiremeyeceği bir sıkıntılı süreç yaşanıyor. Umarım ve dilerim bir mucize gerçekleşir. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi bir pazar akşamı diliyorum.